Bir yaz günü Ağustos böceği çimenlerin üzerinde neşeyle şarkılar söyleyerek dolaşıyormuş. Hava sıcak, güneş parlıyor, rüzgar hafif hafif esiyormuş. Ağustos böceği bu güzel günün tadını çıkarırken bir yandan da çalışkan karıncanın yiyecek topladığını görmüş. "Karınca kardeş, neden böyle acele ediyorsun? Hava çok güzel, gel biraz şarkı söyleyelim," demiş Ağustos böceği. Karınca durup Ağustos böceğine bakmış ve sabırla cevap vermiş. "Ağustos böceği kardeş, ben kış için yiyecek topluyorum. Şimdi çalışmazsam kış geldiğinde aç kalırım." Ağustos böceği karıncaya gülmüş. "Kış gelene kadar daha çok zaman var. Neden bu güzel günleri çalışarak harcıyorsun? Gel biraz eğlenelim." Karınca Ağustos böceğine tekrar bakmış ve derin bir iç çekmiş. "Sen nasıl istersen ama ben çalışmak zorundayım. Kış geldiğinde anlar, pişman olursun," demiş ve işine devam etmiş. Günler geçmiş, yaz bitmiş ve sonbahar gelmiş. Ağustos böceği hala şarkı söyleyip dans ediyormuş. Ama sonbaharın soğuk rüzgarlarıyla birlikte kışın yaklaştığını hissetmeye başlamış. Karınca ise tüm yiyeceklerini toplamış, yuvasına çekilmiş ve kışa hazırmış. Kış geldiğinde kar yağmış ve her yer beyaz bir örtüyle kaplanmış. Ağustos böceği artık ne şarkı söyleyebiliyor ne de dans edebiliyormuş. Soğuktan tir tir titrerken yiyecek bir şeyler bulmak için umutsuzca dolaşmış. Aç ve üşümüş halde karıncanın yuvasının kapısını çalmış. Karınca kapıyı açmış ve şaşkınlıkla Ağustos böceğini görmüş. "Ne oldu Ağustos böceği kardeş? Hani çalışmaya gerek yoktu?" Ağustos böceği utanmış ve başını öne eğmiş. "Senin haklı olduğunu anladım karınca kardeş. Yazın tadını çıkarmak güzeldi ama kış için hazırlık yapmadığım için şimdi zor durumdayım." Karınca Ağustos böceğini içeri davet etmiş ve ona sıcak bir çorba ikram etmiş. "Görüyorsun ya, her şeyin bir zamanı var. Eğlence de önemli ama çalışmak ve geleceği düşünmek de öyle. Umarım bu kış sana ders olmuştur."
Ağustos böceği karıncaya minnetle bakmış ve başını sallayarak onaylamış. O günden sonra Ağustos böceği de zamanında çalışmanın önemini anlamış. Her işin vaktinde yapılması gerektiğini unutmamış. Sonunda Ağustos böceği çalışmanın değerini öğrenmiş. Karınca ise paylaşmanın güzelliğini bir kez daha hatırlamış. Böylece ikisi de kış boyunca dostça yaşamışlar ve bir daha hiç aç kalmamışlar. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak diyarlarda güzel bir orman varmış. Bu ormanda tüm hayvanlar barış ve huzur içinde yaşarmış. İşte bu ormanda hızlı mı hızlı bir tavşan ile yavaş mı yavaş bir kaplumbağa yaşarmış. Bir gün tavşan ormanda zıplaya zıplaya dolaşırken kaplumbağayı görmüş. Kaplumbağa ağır ağır yürüyormuş. Tavşan kaplumbağanın yanına gidip alaylı bir şekilde şöyle demiş. "Hey kaplumbağa, sen bu yavaş halinle ne zaman bir yere varacaksın acaba?" demiş. Kaplumbağa sakin bir şekilde tavşana bakmış ve demiş ki, "Belki yavaşım ama sabırlıyım. Bir yarış yaparsak kim kazanır sence?" Tavşan kahkahalar atarak, "Sen benimle yarışıp da kazanabileceğini mi sanıyorsun? Çok komiksin," demiş. Ama kaplumbağa ciddiyetle, "Deneyelim ve görelim," demiş. Ormandaki diğer hayvanlar bu konuşmayı duymuş ve hemen yarış hazırlıklarına başlamışlar. Yarışın başlangıç ve bitiş çizgisini belirlemişler. Tüm hayvanlar toplanmış ve yarış başlamak üzereyken tavşan kendinden çok emin bir şekilde, "Beni asla geçemezsin kaplumbağa," demiş. Yarış başlamış. Tavşan ışık hızında koşmaya başlamış ve kısa sürede kaplumbağadan uzaklaşmış. Bir süre sonra tavşan kaplumbağanın çok geride olduğunu görüp biraz dinlenmeye karar vermiş. Nasıl olsa kazanacağım diye düşünmüş ve bir ağacın gölgesinde uyuyakalmış. Bu sırada kaplumbağa yavaş ama kararlı adımlarla ilerliyormuş. Her adımını dikkatle atıyor ama durmaksızın yoluna devam ediyormuş. Tavşan derin bir uykuya dalmış ve kaplumbağa yavaş yavaş onu geçmiş. Tavşan uyandığında kaplumbağanın bitiş çizgisine yaklaştığını fark etmiş. "Hayır, bu olamaz," diye bağırarak son hızla koşmaya başlamış.
Ama ne yaparsa yapsın kaplumbağa bitiş çizgisine ondan önce ulaşmış. Ormandaki hayvanlar kaplumbağayı tebrik ederken tavşan utanç içinde başını eğmiş, kaplumbağa ise tevazu ile hızlı olmak yetmez, sabır ve azim de çok önemlidir demiş. O günden sonra tavşan kibirli davranışlarını bırakmış ve diğer hayvanlara daha saygılı olmuş. Kaplumbağa ise herkese sabrın ve azmin önemini anlatmış. Gökteki yıldızlar bir parıldarken ormanın derinliklerinden gelen bu hikaye nesiller boyu anlatılmış. Ve işte böylece herkes sabrın ve azmin, alçak gönüllülüğün değerini öğrenmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatana, biri dinleyene, biri de tüm sabırlı ve azimli olanlara. Hikayelerimizi dinlemeye devam edin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.